A ringi bir numara Nisa Ceylin Balçık kırk altı kilogram ikinci kaldırışa. A ringi sporcu değişikliği A ringi yedi numara Damla Yılmaz kırk altı kilogram üçüncü kaldırışa. Yapınız. A ringi üç numara Nermin Naz Seven elli altı kilogram birinci kaldırışa.
Yüksek çek.
Latife Kunt hazırlansın.
Aferin benim kızıma. Süratli, süratli, süratli.
Bas kızım bas bas.
A ringi yardım.
Bas. Hızlı ol.
Güzel hareket hocam. Bas benimle.
Bas.
Acele etme, acele etme, güzel atış. Acele etme. At bekle. Aferin bekle.
Yüksek çek. Bas. Evet.
Aferin, acele etme. Dirseklerini sık, at bekle. Bekle. Bekle.